Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bu sefer sizlere özellikle gene paralı askerlik üzerine kısa bir video çekmek istedim. Lakin önemli bir video. Bakın şimdi şu anda Rusya ile Ukrayna arasında bir savaş var. Ukrayna'nın görülüyor ki yakın bir gelecekte Rusya'ya karşı gücü yetmez olacak. Çünkü Rusya'nın gücü büyük. Kendini teçhiz ederek, kendini ayrıca haliyle takviye ederek Rusların güçleri daha da büyüyebilir. Bu durumda Ukrayna hani savunması yetersiz kalabilir. Bu anlamda gerek gönüllülerden hani oluşturdukları güç, gerekse kendi ordu birlikleri şimdi Ukrayna için yetersiz gelebilir düşüncesiyle Ukrayna ülkesine artık paralı asker de davet etmeye başladı. Hatta çoğunluğu Nazi olmak üzere 15.000 paralı askerin geleceğinden falan bahsediliyor. Bu esnada kendi çok nitelikli emekli asker bazı dostlarım da dahil olmak üzere ya işte Yüksel biz de mi gitsek falan konusu. Bakınız bu konuda özellikle otorite kabul edilebilir insanlar ve etrafımızda onlardan aldığım özellikle çünkü yurt dışında aynı zamanda bu işleri yapmış insanlar da var ayrıca tanıdığımız. Bakınız kısaca sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Afrika'da olsun çeşitli dünyanın bakın güney yarım küresinde olsun çeşitli çıkan savaşlar, iç savaşlar falan var. Bu iç savaşlarda gerek Amerikalılar çok fazla aynı zamanda paralı asker kullandı. Fransızlar ve İngilizler de zaman zaman kullanmaktalar. Lakin Fransa'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın Rusya'dan bir farkı var. Saha onların sahası, hakim oldukları saha. Ve bu sahada savaşırken kazansalar da kaybetseler de bakınız demin size anlatacağım şeyler pek de başlarına gelmiyor. Ama Ukrayna'ya gidip paralı asker olmaya kalkarsanız işte o zaman çarşafa sarabilirsiniz. Neden? Orası Rusya'nın çöplüğü ve Rusya eğer Zelenski hükümeti yıkılır haliyle Ukrayna tabii ki yenilecektir. İşte o zaman bu paralı askerler Ukrayna'dan kaçamazlarsa tamamıyla Rusya'nın insafına kalacaklardır. Rusya zaten bu tip şeylerde uyguladığı cezalandırma anlamında gerçekten çok gaddar bir ülkedir. Kuzeyli ve çok soğuk da bir yapıları vardır. Buna göre de soğukkanlı şeyler tabii ki bu kimselerin başlarına gelebilecektir. Bakın, Birleşmiş Milletler'in çeşitli kararları var. Cenevre Sözleşmesi var. İşte askeri kuvvetlerin veya orduların her neyse demokratik denetimi olayı var gene. Cenevre Sözleşmesi, Lahey Adalet Divanı, bakın çeşitli mahkemeler ve çeşitli kurumlar bu olaylara taraftır. Bu kurumlar bakın savaş esirliği konusunu ve insanlık suçlarını incelerken legal ordu kuvvetleri, legal polis birlikleri ve bunların kendi aralarında karşılıklı gerçekleşen savaşlarda bu savaşın arasında kalan sivillerin akıbetini bakın incelerler ve ona göre yargılamalar yaparlar ve bu kurumlar savaş esiri kimler sayılabilir olayını bu şekilde belirlemişlerdir. Paralı askerler. Birleşmiş Milletler hukuku diyelim kısacası. Bu hukukta savaş esiri ne yazık ki sayılmıyorlar. Haliyle bu paralı askerler eğer Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna yenilir de Rusya'nın eline düşerlerse, şimdi Ukrayna'dan bir para kazanamayacaklar paralı askerlik anlamında, bunu zaten daha başından bilsinler. Adam yenilmiş zaten, sana ne diyecek? Bir şey ödeyemeyecek. Ama şeyini tutup gelebileceğini de sanmamalısın. Çünkü büyük olasılıkla Ukrayna'dan da çıkamayacaksın. Çünkü Ukrayna'nın her tarafı şu anda abluka altında. Hani Lviv üzerinden ya biz Polonya'ya geçeriz falan. Eğer bunu düşünüyorsanız Ruslar da düşünüyordur muhakkak bunu. Muhakkak o konuya da bir çözüm bulacaklardır. İşte öyle bir durumda eğer ki Rusların eline geçerseniz Rusların esiri olacaksınız. Lakin Birleşmiş Milletler sizi savaş esiri kabul etmeyecektir. İşte bu anlamda size karşı bir insanlık suçu eğer işlenirse haklarınızı savunacak uluslararası bir mahkeme bulamayabilirsiniz. Bu anlamda çok dikkatli olmalısınız. Amerika'nın efendim Afrika'da bir yerde veya İngiltere'nin veya Fransa'nın Afrika'nın bilmem neresinde bir yerde paralı asker kullanmasıyla sizin Rusya'ya karşı Ukrayna'da paralı askerlik yapmanız kısacası aynı şey değil.
Bu anlamda <clears throat> bu Ukrayna'ya gidelim, Ruslarla savaşalım diyecek Türkiye'deki aşırı Rus düşmanları dahil hepsine. Bu anlamda sonuçta bizim ülkemizden gidecek olanlar bizim insanlarımız, ister istemez başlarına gelecekler bizi üzecektir. Bu anlamda özellikle bunları söylemek durumundayım. Ukrayna'ya gidip Ukrayna'da Ruslara karşı paralı askerlik yapmanızı kesinlikle önermiyorum ve önermiyoruz. Bu anlamda son karar tabii ki kişilerin kararlarıdır. Ben kişisel olarak kişilerin şahsi kararlarına kesinlikle müdahale etmem. İnsanlara ne yapacaklarını söylemem. Koskoca insanlarız. Kendi kararlarımızı kısacası kendimiz verebilmeliyiz. Bu anlamda dostlar, bu paralı askerlik işlerine hani bulaşacaksanız çok iyi düşünün ve şu son birkaç söylediğim var ya, özellikle Birleşmiş Milletler hukuku ile alakalı kısım. Buna çok dikkat edin. Mahvolabilirsiniz, hayatınız kararabilir, geri bile dönmeyebilirsiniz ve Rusya'nın çok ücra, çok olumsuz bir yerlerinde vahim şartlarda bazı mahkumiyet süreçleri esnasında çok kötü şartlar altında hayatınızı bile kaybedebilirsiniz. Evet dostlar, bu da böyle bir videoydu, kusura bakmayın. Daha fazla uzatılacak bir video da değil. Bu anlamda huzurunuzdan ayrılıyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.